Elif abla.
Ne oluyor?
Halam tüfeği alıp gitti.
Nereye?
Galiba Reşo. Bir şeyler yap Elif abla. Abimi arayayım.
Sakın!
Ama
Onu karıştırma. O gelirse eğer katliam çıkar.
Bu gidişi sevmedim Elif Hanım. Allah muhafaza, sonu fenadır.
İdeal sen kal. Yürü Mehmet.
Reşo! Reşo! Sen adi bir köpek bile olamazsın! Çık dışarı katil!
Zeyno bu.
Hay Zeyno'suna da Zeyna'sına da. Eceline susamış deli karı.
Emrin nedir ağam?
Kimse bir saçmalık yapmaya kalkmasın.
Reşo! Allah'ın belası Reşo! Korktun mu Reşo, korktun mu?
Adamlar tetikte dursun. Ne diye bağırıymış anlayalım.
Ne cehennemde sen, çıksana ortaya!
Sen adamları topla hadi aşağı.
Reşo! Allah'ın belası Reşo!
Neresi?
Burası.
Burası.
Ne istiyorsan akşam bir vakti Zeyno kadın? Aklını mı kaçırmışsın sen?
Zeyno Ana!
Ne işin var burada, geri dön!
Yapma. Yapma Zeyno Ana. Bırak o silahı hadi.
Vay vay vay, bakın kimler gelmiş.
Kardeşimin hesabını sormaya geldim Reşo. Döktüğün kanın hesabını vereceksin.
Kimin? Kemal'ın kanı mı?
Bilmezden gelme.
Kazadan bahsediyor.
Kazalar da mı benden sorulmaya başlandı?
Zaten bütün mesele de bu Reşo Ağa. Jandarma söyledi. Kemal'in ölümü kazadan değil.
Ya, demek öyle.
Hı hı.
Şimdi daha çok üzüldüm işte. Şimdi çok kızdım Zeyno kadın, çok. Neden kızdım bilir misin? Kanlım ölür, Allah almıştır canını, itirazım olmaz. Ama kanlım var ya Zeyno kadın, onu anca ben öldürürüm. Çünkü o benim kanlımdır. Eğer ki başkası öldürmüşse, aha size Reşo Aga'nın yemini. Cümle alem şahidim olsun, kimse o katil, köpek gibi ellerimle gebertmesem namerdim.
Sen ne zaman mert oldun ki namertlikten bilirsin?
Sende hiç mi akıl yok be kadın? Kemal'i öldürecek olsam, çarşının göbeğinde vurdurturum ki şerefim namım yürüsün. Var mı ağalığın şanında karı gibi tertip düzen kollamak? Koskoca Reşo Aga bunu ne zaman yapmış? Ne zaman yapmış söyle.
Baba!
Sen karışma.
Yeter artık bu saçmalık! Herkes indirsin silahlarını! Ateş! İndir silahını! Sana indir dedim o silahı! Siz de! Bakmayın öyle, indirin! Şimdi sıra sizde.
Babam haklı Zeyno kadın. Öldürtmüşse öldürttüm der. Bugüne kadar inkar ettiği görülmemiştir.
Gidin artık Elif Hanım. Bu kadar insanı daha fazla tutamam.
Bırak o silahı Mehmet. Bu iş böyle çözülmez Zeyno Ana. Namı yürüsün diye adam öldüren birini sen mi cezalandıracaksın? Hadi evimize gidelim hadi.
Defolun gidin buradan. Elinizin hamuruyla da erkek işine karışmayın. Yakışmıyor.
Reşo Ağa! Bana yakışıyor mu?
Maho!
Seni öldürmeyeceğim Reşo Ağa.
Maho!
Ben babamı kaybettim, sen oğlunu kaybet ki ne demekmiş anla.
Maho, yapma, bırak o silahı.
Çekil Elif abla, çekil.
Hayır, çekilmem. Çekilmem, basacaksan bas silahı. Sonra ne olacak? Ha? Onlar sizi, siz onları. Sonu ne? Nedir yani? Ölüm, hapis, gözyaşı. Bu mudur hayatınız? Bu mu ha?
Çekil Elif abla, çekil.
Olmaz Maho. İndir o silahı. Hadi evimize gidelim, hadi.
Çekil, ateş ederim dedim.
Durma et o zaman.
Sana bırak o silahı dedi.
De hadi lan, yetti bu kadar tiyatro.
Yürü! Hadi yürü!
Elif Hanım. Sağ ol.
Senin için yapmadım ben.
Gene de sağ ol.
Yürü.
Eğer ben eve gelmesem benim de bundan haberim olmayacak, öyle mi?
Abi vallahi haber verecektim.
Bunun hesabını soracağım sana.
Elif abla mani oldu.
Bir dahaki sefere kendi beynini kullan küçük aptal.
Maho, ablacığım.
Anne, anne meraktan delirdik. Tamam çocuklar, tamam geçti.
Bu tüfek, bu tabanca bir şey yapmadınız değil mi?
Şimdilik bir şey olmadı. Ama ortalıkta bırakmasanız iyi olur. Çocuklar için tehlikeli.
Bir halt ettik ki sorma.
Bu gece kimseye uyku yok. Gözünüzü dört açın. Çiftliğin giriş çıkışlarını kontrol altına alın. Reşo'nun sağı solu belli olmaz. Hadi dağılın şimdi.
Tamam.
Buyur baba.
Bir daha bunu yapma.
Bana dediklerini hatırlıyor musun baba?
Neymiş o?
Sen bir ağasın. Ağa gibi davran. Ağalığını bil demiştin.
Doğrudur. Ama ağalığını doğru yerde yapacaksın. Zamanında yapacaksın. Adamlarımın yanında bana çıkıntılık etmeyeceksin.
Çıkışım sana değil.
Haddin olmaz.
Çocuğun biri sokakta maytap patlatsa savaş çıkacak. Aynı anda bir sürü insan silahına sarılıp fırlıyor. Yahu bir durun be, bir durun.
Karı elinde silah kapıma dayandı. Ne yapacaktım? Çiçek mi vereyim?
Sen de 3 gün önce onların çiftliğine baskın emri verdin.
He, verdim.
Bir laf vardır baba. Kılıçla yatan kılıçla ölür. Çiçek vermeye gelince de iyi fikir.
İnsan ölüme alışır. Takdir ilahi dersin, bağrına taş basarsın. Ama öldürülmek.
Efer beni. Gurbetiye.